Özür dileyeceksin benden.
Ne için?
Dünyaya getirdiğin için, bir bebeği sevmediğin için, aynı kasabada yaşayıp hiç merak etmediğin için, esirgediğin her duygu için.
Ben bir şey yapmadım.
Yapmadıkların için özür dileyeceksin. Benimle kız istemeye gelmediğin için, ev ödevimi yaparken bana yardım etmediğin için, eve geç geldim diye bana kızmadığın için, peşimden atmadığın, fırlatmadığın her terlik için özür dileyeceksin. Ama ben seni dinlemeyeceğim. Ölürken insanların aklında ne kaldıysa ifadesine o yansır. Belki yaşarken özür dilemek isteyeceksin benden. Ama dinlemeyeceğim. En kötü ihtimalle ölürken o son nefeslerini aldığını fark ettiğinde önce o kundakta verdiğin bebek, sonra da o bebekten özür dilemek gelecek aklına ama dileyemeyeceksin diye dayanamam seni affederim diye cesedine bile bakmayacağım Saniye Hanım.